Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda New Holland 65-56 motorumuzla çayır biçeceğiz. Çayır biçim aşamasında sizlerle paylaşacağız. Şimdi ben yavaş yavaş traktöre bineceğim. Arkasındaki biçerle şey yapacağız. Nasıl biçildiğini çekeceğiz. Arkadaşlar bu sene çok kurak olduğu için gördüğünüz gibi bazı yerlerde zaten hiç ot yok neredeyse. Zaten bu sulak çayırımız, kuru suyu olmayan çayırlarımızda zaten biçim bile yapmıyoruz neredeyse. Arkadaşlar şimdi sergi eşliğinde traktörü dışarıdan biçiyoruz.
Arkadaşlar çayırımızın bu tarafından bitirmek üzereyiz. Bir ayrıntı daha söyleyeyim. Bu sene söylentilere ve verilere göre 50 yılın en kurak senesi ve Erzurum'da bu kurak senenin en kurak illeri arasında. O yüzden çayırın bazı kısımları böyle yanık. Artı suyu olan çayırlarımız bu durumda. Suyu olmayan yerlerde hiç ot yok. Yani biçilmeye değer bir ot bile yok. Hiç biçim bile yapılmayacak. O yüzden zaten yem fiyatları, saman fiyatları aşırı derecede yükseldi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çayırımız bitmek üzere. Güneş de battı. Şimdi burada hava durumuna göre 2-3 güne kuruyunca balya makinesiyle balya yapıp kışın hayvanlarımıza yedirmek üzere mereyimize taşıyacağız. Arkadaşımız biçim yapmaya devam ediyor. Şimdilik hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.